Yatırımı sağa sola yapmaya başladığınızda doğru dış akıl kullanmanız gerekiyor. Dışarıdaki nitelikli insanlardan hizmet almanız gerekiyor. İçeride bir hesap verme kültürü oluşturmanız gerekiyor. İçeride bütçe kültürü oluşturmanız gerekiyor. Tahmini ne kadar satış geliri elde ediyorsunuz? Bu satış gelirinin karşılığında ne kadar gider bütçeniz olacak? Bu dengelemeyi yapmanız gerekiyor. Bunlar olduktan sonra evet şirket zirveye geliyor. Ama yine durmayacaksınız burada. Bu zirveden sonra sürdürülebilir bir büyüme için bakın ilk üç adımı attık. E, kurumsal yönetim ilkelerini devreye soktuk, hesap verme kültürünü koyduk, bütçe kültürünü koyduk, yetmiyor. Zirve ve sürdürülebilir büyüme için iç kontrol sistemleri devreye giriyor. Süreç yönetimi devreye giriyor. Bunların hepsi olduktan sonra şirketi geleceğe taşımak çok daha basit ve çok daha kolay oluyor. Ne demiştik az önce? İnsanlar şirketlerini evlatlarına devretmemeli, sistemlerini devretmeli. Sistem sağlıklı bir şekilde kurulduysa sistemin yönetiminde bulunacaklar. Zaten içeride harika bir sistem olduğu için sadece ufak ufak dokunuşlar yapacaklar.